Değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadına doyamayacağınız sebzeli ve yumurtalı paprika yapacağız. Tarifime geçmeden önce malzemelerimize bir göz atalım. Rendelenmiş kaşar peyniri, ince kıyılmış yeşil soğan, ince kıyılmış ıspanak, baharatlarımız, kişniş, biberiye, karabiber, kırmızı pul biber ve arzuya göre tuz kullanabilirsiniz. 4 adet yumurtamız var, ince kıyılmış maydanozumuz var ve ben bu tarifte 2 adet paprika kullandım. Görüntüsünden dolayı sadece hoş gözüksün diye saplarıyla kestim ama arzuya göre çıkartabilirsiniz. Dilerseniz başlayabiliriz. Yeşil soğanlarımızı alıyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Ispanağımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı koyuyoruz ve sarımsağımızı ekliyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave edelim ve bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. İnanın bu tarife bayılacaksınız. Muhteşem bir lezzeti var. Özellikle bu yeşillikler içinde. İçerisine birazcık rendelenmiş kaşar peynir atıyorum. Gerisini üzeri için saklayacağım. Paprikalarımızın içerisine yeşilliklerimizden dolduruyoruz. Yumurtalarımızı paprikaların içerisine kırıyoruz. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra üzerlerine kaşar peynirlerimizi koyuyoruz. Evet, bu şekilde üzerlerine kaşar peyniri koyduktan sonra 180 derece fırında pişirmeye alıyorum. 45 ile 1 saat arası pişmesi sürdü sevgili izleyicilerim. Üzerlerine ısırgan otu atıyorum. Dilerseniz nane ile veya farklı yeşilliklerle de süsleyebilirsiniz.